ishq ka rang safed.
Bayan Dulari, ben böyle şeylere inanmıyorum. Üstelik Dhaani benim çok yakın arkadaşım. Arkadaşlar ne günler içindir, öyle değil mi? Haksız mıyım?
Hayır hanımefendi, sizin paranızı alamam. Benim için çok şey yaptınız. Size yardım etmekten onur duyarım. Lütfen bunu hepimizden nişan hediyesi olarak kabul edin.
Evet kızım.
Ama tamam. Seni bu seferlik affediyorum Dhaani. Zaten yapacak bir sürü işim var. Daha alışverişe gideceğim. Neyse ben gideyim. Hoşça kalın. En önemli şeyi söylemeyi unutuyordum. Aslında ben buraya sizi nişanıma davet etmek için gelmiştim.
Hanımefendi, elbette geliriz.
Hanımefendi ama biz...
Dhaani, lütfen bana dul bir kadının nişana gelmesinin uğursuzluk olduğunu söyleme. Sizi nişanımda görmek istiyorum, tamam mı? Yer burası işte, tamam mı?
Hanımefendi, siz merak etmeyin. Kesinlikle geleceğiz.
Çok tatlısın. Tamam peki, görüşürüz. Bay Viplav Tripathi, sizinle duygularımı paylaşmadım. Bu hayatımın en önemli günü. Ne biliyor musun? Sana üniversitedeki ilk günden beri deli gibi aşığım. Beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ama bunu itiraf etmekten çekiniyorsun. Boş ver. Nişanlandığımızda birbirimizle her şeyi paylaşacağız nasılsa. Hem de her şeyi.
Ah tanrım, şu kızların süslenmesi de bitmiyor hiç. Şuna bak, sanki kendi düğününe hazırlanıyor.
Sadece birkaç bilezik. Ne diye büyütüyorsun ki? Sana pazardan yenilerini alırım. Takarsın.
Tatlım, ne oldu bakalım? Niye bana kaçamak bakışlar atıyorsun öyle? Hı?
Çünkü aklımı yitirdin. Neden sana kaçamak bakayım ki? Her gün görüşüyoruz ya. Buraya öylesine geldim.
Tamam, dinle. Senden bir iyilik isteyeceğim. Yapar mısın?
Hayır.
Lütfen, büyük bir şey değil. Duvağımı Dhaani'ye vermiştim ve almam gerekiyordu ama hiç zamanım yok. Lütfen gidip alır mısın? Benim daha alışveriş yapmam lazım.
Dua neden oraya bıraktın peki?
Ha, şey için canım, Dhaani çok güzel nakış yapıyor. O yüzden duvağı ona bıraktım tabii ki.
Tamam.
Hemencecik ikna oldu. Şu işe bak Tanya. Sevgilim daha evlenmeden bir dediğimi iki etmiyor. Beni gerçekten çok seviyor.
Dhaani, ne düşünüyorsun? Bence Bay Viplav'ı düşünüyorsun.
Sus.
Ben bakarım.
Avukat Bey.
Aa, Bay Viplav hoş geldiniz. Evlilik haberini aldık, tebrik ederim.
Herhalde Şalu'nun nişanından söz ediyorlar. Beni o yüzden tebrik ediyor olmalılar.
Bay Viplav, haberi aldık. Gerçekten çok mutlu olduk. Tebrik ederim sizi. Lütfen içeri gelin.
Nişan haberinizi alınca gerçekten çok sevindim. Tanrı'ya mutlu olmanız için gidip dua edeceğim.
Çok güzel. En azından yüzün gülüyor, değil mi?
Bay Viplav, dua beğenecek misiniz merak ediyoruz. Süslemesini Dhaani yaptı. Durun bana vereni size göstereyim. Bakın bakalım beğenecek misiniz?
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Aptal şey. Edep adap bilmez misin sen? Ne yapıyorsun? Ben çok özür dilerim. Bunu ait olduğu kişiye verebilirsiniz. Neyse, biz dullar ne yaparsak yapalım, nasıl giyinirsek giyinelim, hayatımız boyunca yas tutacağız.
Çok güzel olmuş Bayan Dulari. Bakıyorum kızınız çömlek yapmanın dışında dikişte de çok yetenekliymiş gerçekten. Yeteneği beni çok etkiledi, o yüzden ona bir hediye getirdim. Bu hediyeyi gördükten sonra bütün hatalarımı affedebilirsin. Göstereyim mi? Al bakalım. Sana bilezik alacağımı söylemiştim.
Keşke biri de bana bilezik alsaydı.
Ne oldu?
Bay Viplav, kusura bakmayın. Bakın, Dhaani renkli bilezikleri kabul edemez. Bakın, bilezikler artık onun hayatında hiçbir önem teşkil etmiyor. Dahası bir dulun hayatında süslü şeylere asla yer yoktur. Çok özür dilerim ama hediyenizi kabul edemeyiz.
Hoşça kalın.
Bu yaptığın çılgınlık. Viplav'a nasıl haber vermezsin? Bu onun nişanı, bu onun hayatı. Böyle bir şeyden nasıl haberi olmaz? Ben Viplav'a söyleyeceğim.
Aa, hayır, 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 hayır. Aa, lütfen yapma. Bu benim nişanım. Lütfen anne. Seni çok seviyorum.
Bunun senin nişanın olduğunu biliyorum tatlım. İleride bir sorun çıkarsa ne yapacaksın peki?
Öyle bir şey olmayacak anne. Bunu ben değil, Viplav'ın babaannesiyle annesi planladı. Onlar her şeyle ilgilenecekler. Viplav'ı benden daha iyi tanıyorlar. Anne, Viplav'la evlenmek her zaman hayalimdi, lütfen. Hayallerim gerçek olmak üzere. Anne, neden böyle yapıyorsun? Lütfen itiraz etme. Babaannemi ikna etsene.
Seni anlıyorum kızım ama...
Tecaz. Tecaz. Bir saniye. Kendimi tutamadım. Bu elbisenin içinde çok güzel görünüyorsun.
Sadede gel, ne demek istiyorsun?
Aslında demek istediğim... Tanya, bizim bir itirazımız yok değil mi?
Hı hı.
İstediğini yapabilirsin o zaman.
Ama ben...
Sorun nedir Tecaz? Bak, Tanya burada ne yaptığının farkında. Amerika'da bir yabancı ile evlenmektense buradan birini tercih etti değil mi? Viplav'ın haberi olmaması konusuna gelirsek. Büyük annesi ve büyük babası onu bizden çok daha iyi tanıyor. Bence verdikleri karara saygı göstermeliyiz. Sorun nedir Tecaz? Hı? Yapma.
Hı. Lütfen, lütfen, lütfen anne rıza göster.
Kızım lütfen kalk yerden. Tamam.
<gasps> Anne, seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi annesisin.
Yaptığın şey çok yanlış.
Anne, lütfen nişan olayını Viplav'a söyleme, olur mu? Bu tamamen aramızda kalsın.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Anne, Bayan Tanya çok iyi biri değil mi?
Evet.
Çok mütevazı bir insan. Umarım Viplav ona hak ettiği gibi davranır. Umarım onu hiç kırmaz.
Tanrı onların evliliklerini daim etsin bir tanem. Baksana Dhaani, siyah iplik orada mı?
Evet. Bu mu?
Hayır, başka iplik olacaktı. Her yeri karıştırıyorsun.
Sana defalarca bundan kurtulmanı söylemedim mi Dhaani? Neden hala saklıyorsun şunları? Beni neden dinlemiyorsun?
Ne oldu anne? Ne var? Lütfen benden bu bilezikleri atmamı isteme.
Eski defterleri kapat artık. Neden hala atlatamadın? Günümüzde yaşa lütfen. Geçmişi unutmazsan, ardında bırakmazsan hayatına nasıl devam edeceksin?
Senin gibi yapacağım. Senin izinden gideceğim.
Bak sürekli Lakshmi'yi, Suvarna'yı, Rachna'yı azarlıyorum ben. Ayrıca onlara düzgün bir hayat sürmelerini söylüyorum hep. Onlara annelik yapıyorum. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun. Ver şunu bana.
Hayır anne. Söylediğin her şeyi yaparım. Ama benden bu bilezikleri atmamı isteme. Bu benim son ümidim. Onları nasıl atabilirim?
Neden böyle şeyler yapıp beni üzüyorsun Dhaani? Neden yapıyorsun?
Vay! Bana bir sürü bilezik almışsın. Çok tatlısın canım. Bana çok değer veriyorsun. Hey! İçimden seni sevgiye boğmak geliyor canım. Bu arada duvağımı getirdin mi? Tamam. Aman tanrım, çok güzel olmuş. Dhaani çok yetenekli, öyle değil mi? Bir de sana bak, onunla boşuna kavga ediyorsun.
Onunla kavga etmiyorum. O benimle ediyor.
Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Kavgayı başlatan sensin. Onunla kavga etme.
Tamam, etmem.
Bak ne diyeceğim canım. Çok iyi bir insansın. Bana hiç itiraz etmiyorsun. Gerçekten çok tatlısın.
Nasıl oldum?
Ne oldu canım? Bugün çok romantiksin.
Abicim, hadi uyan. Daha ne kadar uyuyacaksın ki?
Hayır, beni rahat bırak.
Sen nasıl bir insansın? Daha ne kadar uyuyacaksın? Hemen uyan yoksa... Görürsün sen. Sana uyan dedim. Hadi.
Uyan tatlım. Sana sıcacık tarçın çayı getirdim.
Günaydın prenses.
Al.
Gıcıklık yapıyor babaanne. Onu o kadar uyandırmaya çalıştım ama uyanmadı. Şimdi şu haline bak. Sesini duyar duymaz uyandı. Neden ki?
Babaanne, Shalini beni uyandırmıyordu. Tam tersine korkutuyordu. Hem de o bet sesiyle. Sakın Rama'da böyle yapayım deme bak. Yoksa daha ilk geceden kaçıverir. Bugün nişanlanıyorsun. Birazcık yetişkin gibi davransan ya. Büyüyor artık.
Sen de büyü artık. Biraz olgunlaşsan iyi olur. Bugün sen de nişanlanıyorsun abi.
Sen ne saçmalıyorsun? Kimle nişanlanıyormuşum ben?
Ay. Hani bugün onun nişanı var ya, herkes mutluluğunu paylaşıyor ya, onu söylüyor.
Kesinlikle herkes çok mutlu. Herkes beni kutluyor.
Ben de mutluluğunu en içten duygularımla paylaşıyorum. Sana küçük bir şaka yapmak istedim, o kadar. Çünkü bugün nişanlanıyorsun. Eskiden deli olduğunu düşünürdüm ama artık eminim. Ben hazırlanayım babaanne.
Çabuk ol.
Aa! Abi.
Babaanne, resmen kıl payı kurtulduk. Neredeyse ağzımdan kaçırıyordum. Annem duysa beni öldürürdü.
Viplav'ın gerçeği bilmesini ben de çok istiyorum. Benim için önemli olan şey torunumun mutluluğu. Gerçeği ona nasıl söylerim?
Şalu, aşağı gel.
Tamam anne, geliyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lütfen dikkatli ol, tamam mı? Tamam. Merhaba hanımefendi. <laughs> Merhaba oğlum.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Bu arada elbisenize bayıldım. Ama rengi ve kumaşı da pek hoşuma gitmedi. <laughs> Gerçi siz beğendiyseniz ne diyebilirim ki? Aa, babamı gördünüz mü? Hadi size ona götüreyim, olur mu? Hadi. <laughs>
Bu arkadaşım Raj.
İzninle Viplav, birazdan geleceğim ben.
Tamam, elbette. Vay. Çok yakışıklı olmuşsun. Neden geciktin sen bakalım?
Ben salonda hazırlanıyordum. Bugün yakışıklı görünmek istedim çünkü bu kutlamada iki kişi iyi görünmeli. Biri ben, diğeri de sen, değil mi? Haksız mıyım?
Ne? Herkes neden bana baksın?
Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranma bana sakın. Sen de Tanya ile nişanlanıyorsun. Tebrik ederim Viplav. Ha, harika. Birazdan dönerim.
Bizi çağırdın, geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Oturun.
Dhaani'yi biliyorsun değil mi? Duvağımı ona bıraktım. Lütfen gidip ondan al.
Aa, Bay Viplav, hoş geldiniz. Evlilik haberini aldık. Tebrik ederim.
Bay Viplav, haberi aldık. Gerçekten çok mutlu olduk. Tebrik ederim sizi.
Sen de artık olgunlaşsan iyi olur. Bugün sen de nişanlanıyorsun.
Kiminle nişanlanıyormuşum?
Bugün nişanlanıyor ya, herkes onun mutluluğunu paylaşıyor ya, onu söylüyor.
Bugün iki kişinin iyi görünmesi gerekiyor. Sen de Tanya ile nişanlanıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.